on yedi Kasım Çarşamba gününden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle günün kuponunu paylaşacağım. Ama tabii ki de bugün bülten fazlasıyla kısıtlı ve e, riske girmek istemeyenler için bugünü pas geçmesini öneririm. Ben bile hani maçları sizler için hazırlarken fazlasıyla zorlandım arkadaşlar. E, ben bile bugünü pas geçmeyi tercih ederim açıkçası. Ama tabii ki sizlerden gelen yoğun istek üzerine bugün e, sizlerle bir dört maç paylaşım yapacağım arkadaşlar. Bunların içinden istediğinizi seçip oynayabilirsiniz. Kuponunuza yer alabilirsiniz. Bir maç dahi alabilirsiniz. Benim yaptığım kuponu oynamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bak bunu sizlere defalarca belirtiyorum. İddia kesin bir sonucu olan ya da banko diyebileceğimiz maç yoktur arkadaşlar. Bu tamamıyla analiz üstünden yaptığımız maçlardır. Sizlere e, kuponu göstermeden önce dün kaybettiğimiz kuponu göstereyim arkadaşlar. Finlandiya Fransa bir buçuk üst dedik geldi. Galler Belçika ilk yarı sıfır beş üst dedik geldi. Cebeli Tarık Letonya maçı ilk yarı bir buçuk alt dedim. Cebeli Tarık dakika sekizde gol buldu arkadaşlar. Ben Cebeli Tarık'ın gol bulmasını açıkçası beklemiyordum. En güvendiğim maçlardan bir tanesiydi. Ve karşılığında Letonya karşılık verdi ve maçın ilk yarısı bir bir bitti arkadaşlar ve kuponumuzu yatırdı. Herkesten özür dileriz. Herkes, ben de isterdim kazanmayı ama maalesef kazanamadık. Umarım bugün dünü telafi edeceğiz. Bugün sizlerle dört maç paylaşımı yapacağım dedim arkadaşlar. Ve o dört maça gelirsek, birincisi Rusya Ligi'nden Kuban maçı arkadaşlar. Kuban'ın favori olmadığı bir maç. İstatistiklere baktığımız zaman son karşılaşması üç iki bitmiş arkadaşlar. Kuban ve bu maç ikiden bir olmuş. Yani birazcık şikenin döndüğü bir maç diyebiliriz. Ben bu maça üst ya da e, taraf girmekten yana değilim. İlk yarı sıfır beş üst arkadaşlar. E, ilk yarı sıfır beş üst olacağını düşünüyorum. Ve ilk yarı sıfır beş üstü seçebilirsiniz. Birinci maçım. İkinci maçım Tafteya İsveç ikinci Ligi arkadaşlar. Birazcık telaffuzları biraz zor bir <laughs> maçlardır ama İsveç iki bir, ben bu maçlara çok oynarım. Ya bu maça ilk yarı direkt vermemişler arkadaşlar. iki buçuk üst demişler. Tafteya ile oynadığı ilk maç beş sıfır kazanmış arkadaşlar. Kasım altıda oynadı yanlış hatırlamıyorsam. Şuradan bakalım. Evet, Kasım altıda oynadı arkadaşlar ve beş sıfır yenildi. Tekrar ben deplasmanın kazanabileceği yönündeyim ama ev sahibinin de gol atabileceğini düşünüyorum. O yüzden buna karşılıklı gol var ya da iki buçuk üst seçeneğini kuponunuza yazabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü maç Gosport maçı arkadaşlar. İngiltere Güney Ligi. İngiltere'nin alt liglerinden. Gosport kafaya oynayan bir takım arkadaşlar ve kendi evinde gerçekten çok iyi olan bir takım. Şöyle göstereyim. yedi, yedi maç yapmış, altı galibiyet ve bir mağlubiyeti var. yirmi gol atıp dokuz gol yemiş arkadaşlar. Deplasman ise en kötü deplasmanda performansı olan bir takım. Ben normalde maç sonucu girmem arkadaşlar ama oranın güzel olduğunu düşünerek burada ev sahibine bir vermek istiyorum. Oranını böyle göstereyim arkadaşlar. bir elli. Bunu kuponunuza ekleyebilirsiniz. Güvendiğim bir maç. İkinci maç, son dördüncü ve son maçımıza geçelim arkadaşlar. Stockport Bolton maçı, kupa maçı. Dediğim gibi ben normalde kupa maçlarını e, kuponuma koymayı tercih etmiyorum arkadaşlar. Çünkü hangi sonuçla biteceği belli olmuyor. O yüzden taraf bahsinden uzak durup benim her zaman oynadığım gibi ilk yarı sıfır beş üst diyorum arkadaşlar. bir yirmi altı orandan sizlere dört maçı çıkardım. Yani ilk yarı gol olabileceğini düşünüyorum ki bu karşılaşmanın ilk ayağı iki iki bitti arkadaşlar. Kasım ayında oynandı yine. iki iki bitti. Bu maçın da ilk yarısında gol olabileceğini düşünüyorum. Benim bahis tara bahsim bu yönde. Sizler de bu verdiğim dört maçın istediğinizi kuponlarınıza koyabilir. Tercih ederseniz dört maçlık bir kombin çıkartabilirsiniz. Ve her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, kafanıza yatmayan hiçbir bahsi oynamayın. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize bol sanç, bol şans ve bol kazançlı günler diliyorum arkadaşlar.